Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Buyurun. Bir sıcak çorba, bir de menemen istiyorum. Baş üstüne. Ha, bir de bira olsun. Bir çorba, bir menemen. Allah kahretsin! Cüzdanımı çalmışlar! Kim çalmış? Beraber geldiğim o kamyoncular! İnanmayacaksın ama hesabı ödeyecek param yok! Onları bulup cüzdanımı alırım! Bugün olmazsa yarın gelir mutlaka öderim! Ödeme istersen! Helal etmem boğazında kalır! Hem benim hakkımı kimse yiyemez! Ben insanın hakkını yiyecek birine benziyor muyum? Neye benzediğim beni ilgilendirmez. Yeter ki öde. Hmm. Sen merak etme, öderim. Piyangodan mı çıktı nedir sabah sabah? Bir çorba verdim, burnunuzdan getirme. Parası yok, yüzdanını çaldırmış. Yarın gelir öderim diyor. Öder mi ödemez mi? Ha? Hangi tren getiriyor bunları böyle? Hep de beni buluyor ha, hep beni buluyor. Dışarıdaki odunları kırdıralım mı? Ha? Ödeşmiş olurduk. Kabul eder mi? Ah, etmezse kendi bilir. Bir fikrim var. Hı. Dışarıdaki odunları kır, ödeşim. Hı. Ne kadar odun var? Bir ton. Hı. Çok fazla. O kadar odun kıramam. O, kurarsın, kurarsın. Benim hatun bile kırıyor o kadar odunu. Ben uzuncu değilim, gelip paranı öderim, hadi eyvallah, yemek çok lezzetliydi, eline sağlık. yarış bültenlerini versene, sen alırsın. Benimkiler kayboldu. Birkaç da kupon ver. Olur, vereyim. Karo ayı tek geç, bir de ihmal etme, sürpriz yapabilir. O eşeğe hayatta oynamam, geçen hafta yatırdı beni. Sen bilirsin, demedi deme sonra. Yarın yarışlara gelmeyecek misin? Gelmez olur muyum? Geleceğim tabii! İyi orada görüşürüz hadi eyvallah. Şşşt! Azot parasını vermiyor musun? Yarın görüşmeyecek miyiz? Orada veririm. Kolay gelsin! Sağ ol! Aferin, bayağı beceriklisin! İyi odun kırıyorsun! He, eh, öyle! Ah, ben içmem, kalbimi yoruyor! Ne iş yaparsın sen? Belli bir işim yok! Bu yüzden bulduğum işi yapıyorum! Güzel. Sana bir teklifim var. Kabul edersen tabi. Neymiş? Yanımda çalış. İyi maaş veririm sana. Parada anlaşırız. Ne iş yapacağım? Odun kırarsın. Arabalara benzin doldurursun. Çevreyi düzenlersin. Senin için çok kolay bu işler. Ne diyorsun? Bir düşüneyim. Kamil abi! İyi bir an önce karar ver çünkü kararsız adamları sevmem. Geldim. Neredesin be Kamil abi? Hoş geldin Rızacığım. Nasılsın bakalım? İyiyim Kamil abi. Şuna iki bin liralık mazot koysana. İçeri gel de yarınki yarışları gözden geçirelim. Abi be. E, mazotu sonra alırsın. Ama işim vardı be abi. Gitmem lazım ya. Senin tiyoların uğru geliyor bana. Oldu peki abi aldı. Eee abicim şimdi yarınki yarışlar çok zorlu geçecek. Evet çok zor olacak abicim. Eee yağmur yağarsa daha da zor olacak sürpriz yapacak atları dikkate almamız gerekiyor abi. Çok dikkatli olmalıyız. Haklısın ama pek sürpriz olacağını zannetmiyorum. Olmaz olur mu be abi? Şuna bak, hepsi aynı klas. Kolay gelsin. Burada çalışmaya karar verdim. Artık işçinizim. Benden her türlü istifade edebilirsiniz. Ee, bir çay içebilir miyim? Çaydanlık orada, doldur iç. <laughs> Çok temiz bir mutfak. Becerikli bir kadına benziyorsun. Bir kadının kalitesi, mutfağının temizliğiyle doğru orantılıdır. Palavra dinleyecek vaktim yok. Çayını al da dışarıda iç. <laughs> tamam kızma. Geçen gün arkadaşımın <laughs> oğlu geçiyordu buradan. Amca dedi, Karonimo tek dedi. Doğru mu? Ha? Doğru abicim, çok formda bir at. Fakat aslında kimseye inanmamak lazım be. Tio mio hava. Bildiğin gibi oynayacaksın arkadaş, bildiğin gibi. Aslında öyle tabi. Geçen hafta Recep dediler, yatırdı bizi. Ah beni de yatırdı. Bir daha kimseye kulak asmayacağım. Bildiğimi yazacağım Allah'ıma. En iyisi de o zaten. Ha, tabi ya. Ne yapıyor onlar? Ne yapıyor? Böyle yüksek ya, sesle olmaz. ne konuşuyorlar? <gülüyor> <gülüyor> ben öyle Her neyse, seninle mi ilgilensinler? Ya. Minecim, Rıza Bey'e ve be karışık kızgara getir. Ha, onu diyordum. Ha, Herif, ne yapıyor biliyor musun? Akırlarda yatıyor. O pisliğin içindeki arpalar var ya. <laughs> onları sayıyor be. E, Kimi yatıyor ya? <laughs> Alkolle namussuzum, oluşturuyor böyle. Ha. Atı fındıkla fıstıkla besliyor. He. ...Yatıyor yahu, yatıyor ya Allah Rabb'in Allah hakkı için Allah be. Allah. Ah be, ah be! Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İşi kabul etmen o kadar iyi oldu ki, çünkü... ...Benden iyi patron bulamazsın. Ah. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim kocam. Sağ ol, hadi be! Yeter içtiğin, yarın erken kalkacaksın. Yapacak bir sürü işin var. Yatsan iyi olur. Ama ben nasihat değil, ilişkin istiyorum karıcığım, abi gitti. <laughs> ben sana bir şey söyleyeyim Ben şu kalbi bir adam... Ya karıcığım niye kapattın? İşte bu karı beni çıldırtacak. uzun Durur dururken kapattı. Bak! Benim karım çok iyidir. Dünyada bir tanedir. Canımdır o benim. Yalnız bir kusuru var eğlenceyi sevmez. Bizimle birlikte eğlenceye katılmaz. Senelerdir alıştıramadım. Babasından aldığımda çok küçüktüm, bastırdım parayı. Aldım, paranın alamayacağı şey yok. Şu bu palavra. Recep'le de kurtarıyordu benden. Beni görünce saklanırdı. Büyüdükçe akıllandı, aslan gibi avratıldı. Buranın temel diridir tek başına çevirir. On kişiye bedel. Onu çok severim. Onun için ölürüm ben. Ben zaten herkesi kolay kolay sevmem. seni de çok sevdim biliyor musun? Sağ ol. Sakin ve az konuşan bir adamsın. Ben adamı tanırım. İnsan sarrafıyım ben. Ben senin anlayacağın ürünün gözünden sürmesini alırım. Seninle iyi anlaşacağız galiba. Hadi şerefe <laughs> hanım kızdı galiba. Ben yatmaya gidiyorum. Yarın görüşürüz. Hadi eyvallah! size yardım edeyim. Yo yo bir şeyim yok. Ona et bakalım. Yavaş. Bak. Hmm. Bak. Yavaş. Bak. Şu, <laughs> şu gördüğün yeri ben yaptım. Hmm. Tırnaklarımla yaptım namussuz. Tabi. Hep çalıştım. Kazanmak için çalıştım. Tabi. Kazandım. Kazandım ama yaşlandım. Yok canım. Yo yo. Gençlik gitti. Hiç sevmem tembel adamı! Tabi, haklısın! Adam dediğin çalışmalı! Hı hı! Senden önceleri vardı, dalandırıcının biriydi. Tembeldi! Hı. hı. Kovdum iti! Ha, iyi! Ha, seni de kovarım çalışmazsan. Ama gözünün neşine bakmam namussuzum, ona göre! Tabi, tabi! Sonra işin gecesi gündüzü olmaz ki! Değil mi, İş iştir! Ekmek ye ekmektir! Tabi, haklısın! Sevmelisin işi! Doğru! Tabi, korumalısın! Buraya da hep çarparım! Ha, ne şey. diyordum? Ha, Çok... Evet! Ben ben seni çalıştıracağım, ekmek vereceğim. Tabi. Ama <laughs> sen çalışmazsan ben sana ekmek vermem ki veremem ki evladım. Elbette, elbette. Yani beni düşünmeyeceksin, kendini düşüneceksin. Aşağıda pompanın başında oturacaksın sabaha kadar. Tabi. Oturacaksın gece. Benzin almaya gelen olur. Tamam, ya. tamam. Yatmak yok anlaşıldı mı? Tamam. Hadi şimdi işini başla. Hadi bakayım. Hadi. İyi geceler. Sana iyi geceler. işte karıcığım. Bunları böyle nasıl etmezsen... Ne var bu kadar içecek sanki? Ay. Her gece aynı şey, bıktım usandım! Ay, boş ver şimdi benim içkimi! Bu adamı almakla iyi ettik, değil mi karıcığım? Sevmediysen kovarım gitsin, hemen kovarım! <laughs> Rabbena akışım, bu gece kovarım namusudur! <laughs> ne yaparsan yap! Beni Ay. kendi işlerine karıştırma! Çalıştır adamı, boş bırakma, odun kırdır, etrafı topla, çöpleri döktür, acıma! Öküz gibi kuvvetlidir. Odunları kırarken görmüyor musun ne kadar kuvvetli, ya. yaranamadık ki! Mine! Şu ihtiyaç listesini getir! Çabuk getir, çabuk geç kaldım! Ver! Ver şunu! Hadi hoşça kal! Güle güle! Müşterilere iyi davran! Tamam, sen merak etme!